Yaşı küçük, hikayesi büyük birinden bahsedeceğim size. Çanakkale Zaferi birçok kahramana ve birçok kahramanlık öyküsünü sığdırdı tarihine. Bombacı Ali Reşat da onlardan biri. Ayağında doğru dürüst ayakkabısı yoktu. Askeri üniforması büyüktü. Kimdi bu Ali? Sadece on üç yaşındaydı. Lakabı bombacıydı. Gözü kara bir çocuktu. Annesi ve kardeşi Sırplar tarafından katledildi. Yüzbaşı olan babası Balkan Savaşı'nda şehit düştü. Ali kimsesiz kalınca Osmanlı askerlerinin peşine takıldı. Askerlerin içinde büyüdü. Çanakkale Savaşı'na katıldı. Babasından el bombası kullanmayı öğrenmişti. Küçük bedeniyle korkusuzca düşman siperlerine yaklaşıyor, karanlık çöktüğünde savunma hattına attığı bombalarla düşman askerlerine büyük kayıplar veriyordu. Enver Paşa onu çavuşluk rütbesiyle ödüllendirdi. Ali'nin öyküsü Türk ordusunun en genç astsubayı başlığıyla Alman basınına bile konu oldu. Savaştan sonra Bombacı Ali'nin akıbeti ne oldu bilinmiyor. O da Çanakkale Savaşı'nın mezarsız kahramanlarından biri oldu.